İlk düdük Atatürk Olimpiyat Stadyumunda maç başladı. Jimmy Durmaz, Peşic ceza sahasına gönderdi. Bir vuruş ve gol! Top ağlarda gol! on dokuzuncu dakika Bertolacci. Ndayishimiye. Deniz çizgide attı çalımını. Deniz şimdi pası. Yardımcı hakemin uyarısı var. Topun çıktığını belirtti. Peşiç'ten tek top Jimmy Durmaz. Ahmet Musa'yı kaçırdı. Ahmet Musa hareketlendi, topla buluştu Ahmet Musa. Dakika otuz, ceza sahasına girdi Ahmet Musa. Pası Bertolacci! Bertolacci! otuzuncu dakika. Kendisinin ve takımının ikinci golü Bertolacci. Edin Visca çalımını attı. Edin Visca ortasını yaptı. Okaka itirazı var, oyun sürüyor. Biglia. Biglia savunma arkasına. Balkovec orada. Balkovec, Balkovec! Karagümrük geldi. Karagümrük attı. Okaka onun pası. Savunmada Zukanovic. Biglia Okaka mücadelesi. Okaka. Ndayishimiye. Berkay. Deniz. Deniz onun ortası. Sekti top. Gol şansı Okaka. Bekleyin diyor. Mücadelenin hakemi Erkan Özdamar. Hakemin, mücadelenin hakeminin yanında Okaka. Erkan Özdamar'ın yanında Okaka. Erkan Özdamar elle oynama dedi. Balkovec orada. Berkay arkasında. Top Berkay'da. Berkay ceza sahasında. Berkay Özcan. Şimdi pası Lima'ya. Lima yaptı ortayı, gelişine vuruş denemesi. Müdahale geldi Caner'den. İtirazlar var. Top dışarı gönderiliyor. Lima ondan Atabey. Atabey rakibiyle mücadelesi. Atabey itirazı var Atabey'in. Burada itirazı oldu Atabey ve arkadaşlarının. Lima'dan savunma arkasına Atabey'e. Atabey ceza sahasına yöneldi. Atabey pasını çıkardı. Bomboş pozisyon ve gol! Top ağlarda. Dakika seksen dört. Top ağlarda. Daniel Aleksic. Fark ikiye indi. Maç bitti. İstanbul derbisini kazanan Vavacars Fatih Karagümrük.